Merhaba çocuklar, yine bir Türkçe ödev videosunda beraberiz. Bugünkü ödevimizin ilk kısmında yazı yazma çalışması yapacağız. Buradaki ekranda gördüğünüz farklı yazı karakterleriyle yazılmış cümleleri altındaki noktalı yerlere en güzel yazımızla yazacağız. Ondan sonraki kısımda bir şiirimiz var. Şiirle ilgili altta sorularımız var. O sorularımızı şiire göre cevaplayacağız. Evet, birinci sorumuzla başlayalım şiirimizin. Şiirin birinci dörtlüğünde hangi hayvanların adı geçmektedir diye sormuş. Evet, birinci dörtlüğümüze bakıyoruz. Birinci dörtlükte adı geçen ağaç kakan, kırlangıç, karabatak ve baykuştur çocuklar. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuzda ağaç kakan aşağıdaki mesleklerden hangisiyle uğraşmaktadır diye sormuş. Hemen bakıyoruz metnimizde ağaç kakan hangi meslekle uğraşıyormuş? Marangozlukla uğraşıyormuş. Aşağıda gördüğümüz görsellerden hangisi marangoz olabilir diye bakıyoruz. Burada gördüğünüz görselde elinde testeresi, tahtaları olan resim marangoz mesleğini yapan kişinin resmi. O yüzden onu işaretliyoruz. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Şiire göre mesleklerle hayvanları eşleştireceğiz. Şiirimizde ağaç kakan marangozluk mesleğini, kırlangıç, sıva ustalığı, karabatak balıkçılık mesleğini, baykuş gece bekçisi mesleğini, martı çöpçülüğü, karga peynirciliği, iskete ise şarkıcılık mesleğini yapıyor şiirimize göre. Burada da bir metnimiz var. O metinle ilgili soruları cevaplayacağız. Öncesinde metnimizi dikkatli bir şekilde okuyoruz. Sonra sorularımıza geçiyoruz. Şiire göre tohumların en nadidesi hangisidir? Yukarıdaki şiirde tohumların en nadidesi olarak geçen çocuklardır çocuklar. İkinci sorumuza geçiyoruz. Şiirin başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şiirin başlığı bahçıvan olabilir. Tabii bu sizin şiire bakışınız değişebilir. Farklı bir isim de verebilirsiniz. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuzda boşlukları şiire göre dolduracağız. Şair, birinci boşluk, şair tohumları nokta nokta büyütüyor. Nasıl? Sevgisiyle büyütüyor. Şiire göre bahçıvanın emekleri nokta noktaya benzetiliyor. Hemen şiire bakıyoruz. Bahçıvanın emekleri neye benzetiliyormuş? Çiçeklere. Üçüncü boşluğumuz şair nokta nokta mesut oluyor. Neden mesut oluyor? Meyveleri olgunlaştığı için mesut oluyor. Şiirde dördüncü sorumuzda şiirdeki bahçıvan aslında kimdir? Şiirdeki bahçıvan aslında şiiri okuyan arkadaşımız diyoruz. Bir ödev videomuzun daha sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.